Çakal Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün size steak taco yaptım. Yapması gerçekten çok basit, acayip lezzetli ve daha da önemlisi elimizdeki kaliteli ve güzel bir eti çok daha fazla insana çok da lezzetli bir şekilde yettirmeye. Çok da çok fazla kişi elimizdeki kaliteli bir etten çok fazla olmasa bile çok lezzetli, elimizdeki kaliteli bir eti, elimizdeki kaliteli ama küçük bir eti inanılmaz lezzetli ve çok kişiye yetecek bir şeye çeviriyoruz. Aynı zamanda çok da güzel iki yancı da tarif edeceğim. Şimdi tarife geçelim.
U F O'nun babasının yemek programı başlıyor.
Sizleri gerçekten özledim. YouTube tarafını biraz boşladığımın farkındayım. Siz de soruyorsunuz. Farklı yoğunluklar olduğu için ve aslında karşınıza daha da güzel projelerle çıkabilmek için oldukça fazla çalışıyorum. O yüzden bu ara sizin de dediğiniz gibi YouTube tarafını azıcık boşladık. Buradan vazgeçemem. Sizden vazgeçemem. beş yıl oldu neredeyse bu kanal açılalı. Minik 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 desteğinizle yavaş yavaş büyüye büyüye bugünlere kadar geldik. Sizi bırakmam. Sizle uzun uzun sohbet etmeyi özledim. Shorts var artık biliyorsunuz. Instagram Reels var, TikTok var. Hızlı ve minik içerikler. Orada sizle sohbet etme fırsatı bulamıyorum. Yine bir taco. Farklı bir taco. Daha önce bir taco bölümüm vardı. Geçen sene en sevdiğim bölümlerden biriydi her anlamda. Çok başarılı bir ürün çıktığı için yapan herkesleri çok mutlu eden bir tarifti o. Tabii taco deyince sadece tek bir şey değil, yanındaki yancılarıyla da beraber bir şey. Bugün orada tarif etmediğim her şeyi de burada tarif edeceğim. Yani siz kesin o bölümü de izleyin. Böylelikle taco ve yancılarına dair oldukça fazla tarif aslında görmüş olacaksınız. Bugünkü tacomuz bir tık daha zengin işi taco. Çünkü içinde et var. Bir öncekini tavuktan yapıyordum. Onun da sebebi olarak şunu açıklıyordum. Ülkede güzel et yok. Şimdi bu zengin işi taco dedim ama bu takonun da çakallığı şurada. Elimizdeki bir eti, tek bir eti, yani dört kişiyi falan asla doyurmayacak büyüklükteki bir eti wow, steak taco ha falan dedirtecek fazla yemeğe çeviriyoruz. O yüzden çakal bir yemek olduğunu savunabilirim. Ha, vejetaryen taco da yapacağım ben size. Minimum iki adet daha taco tarifim olacak bu arada size. Gördüğünüz gibi bu malzemeleri görenler dedi ki bu Emir bize yine guac sos yapacak. Guac sos yapmayacağım. Onun da bölümü ayrı. Ona da gidip bakın muhakkak. Bu güzel avokadolardan böyle çok fresh, çok da basit, başka yemeklerde de kullanabileceğiniz bir avokado sos yapacağım. Buradan da bir tane salsa yapacağım. Salsa sos deriz ama salsa aslında sos demek zaten. Ama normalde salsayı bizim kebapçılarımızın ezmesi gibi de çok yapıyorlar. Ben bunu küp küp ağza geldi mi domatesinin, biberinin her birinin ayrı ayrı hissedilebileceği bir büyük taneli bir salsa yapacağım.
Sour cream yok mu bunda?
Sour cream yerine böyle bayağı fresh bir avokado şey yapacağım.
Cheddar.
Cheddar da yok. Et ağırlıklı bir şey olduğu için etin odakta olduğu o bir işte.
Burada yeşil şili biberi var. Jalapeno da olur. Balık biberi dedikleri bizde bir biber var. O da olur. Acı bir biber. Tabii ki acı sevginizle alakalı. Şili biberini ben lezzetini beğeniyorum. Acısının kıvamı da güzel oluyor. Eşit olmasına özen gösteriyorum. Domateste minik bir ipucu var. Domatesin bu sulu kısmını çıkarıyoruz. Şu kısmını. Aynı büyüklükte domatesi de kesmeye çalışıyoruz. Şunları şöyle ayırmak da önemli. Bu tabii normalde kişnişle yapılır. Kişnişi biliyorsunuz ki bazı insanlar hiç sevmiyor, sevemiyor. Lime sıkıyorum. Limon da olur. Ve de tuz. Üf. Of, çok güzel. Bakın bunlar takomuzun üstünde böyle küp küp. Soğanı ısırdığımızda soğan. Kıpıs. Biberi ısırdığımızda biraz acı. Kıpı. Bu okey. Bu beklesin. Zaten beklemesi de hem lime'ın hem tuzun soğanın yapısını bozuyor ya tuz. Kendi aralarında iyice lezzetlerinin geçmesini sağlayacak. Bu kısım tamam. Şimdi avokadolu sosa geçelim. Böyle bölüm çekeceğim günlerde hep yani her yerde avokado vardır, o vardır, bu vardır. Böyle o gün bölüm için kilit bir şey varsa bulamazsın. Bugün yine olmuş avokado bulacağım diye bütün Cihangir'i dolaştım. Sonunda Çukurcuma'da buldum. Şu tepesindeki kahverengi pıt diye elinize geliyorsa bu onun yenmeye hazır olduğunun bir işaretidir. Yani hemen gelmiyorsa daha yenmeye hazır olmayabilir. Avokado da gerçekten dolar gibi. Gerçi doların değişken değil ki fiyatı. Tek yöne doğru ilerliyor. Avokado böyle. Ben mesela bunu bugün on iki liraya aldım. dört liraya da aldığım oluyor. Guacamole bölümünde bu çekirdekten nasıl avokado ağacı yapacağınızı da göstermiştim. Ama zaten bakınız burada süs bitkisi olarak duruyor. Seveni var, sevmeyeni var. U F O seviyor. Bunu da süs kedisi olarak kullanıyoruz. Şöyle şu tarz. Seviyoruz. Bazen diyorlar ki git yanaş şuna. Anlat içinden geçenleri. Diyorlar ki işte o mutfakta kedi var falan. Yani günde altı saat temizlenen bir hayvanın pis olma ihtimali yok. Gel yemeklerin içine sokacağım seni, gel. Bu arada U F O tezgahı falan çıkmıyor. Şanslıyız. Bol bol temizlik yapınca.
Benim gibi temizliğine, düzenine ve titizliğine özen gösteren biriyseniz tüyler sorun olmuyor.
Ve şu arkadaş sayesinde.
E tabii bir de o var. Ellerimi yıkayayım, kediye dokandım ya. Avokadoyu şöyle biraz daha kremalaştırsın diye biraz labne koyuyorum. Daha freshleştirmek isterseniz süzme yoğurt koyabilirsiniz. Yani bu biraz sizin zevkinize kalmış. Ve de lime sıkıyorum. Maydanoz da atıyorum.
Dilerseniz bunu direkt makineden geçirip tamamen püre, yani çok homojen bir şey yapabilirsiniz. Ben bilerek el rondosunu kullandım. O yüzden böyle hafif yine küp küp geliyor yani ağzımıza. Tadına bakalım. Hoştur. Şu an elimde elli liraya aldığım bir bonfile duruyor. Kilosu elli lira değil. Elimdeki şu parça için elli lira verdim. E şimdi bununla kaç kişi doyar? Hadi çok kibar iki kişi doyabilir. Bu et şu an dört kişinin böyle dolu dolu onlara yetecek takonun eti. O yüzden etin alabildiğiniz en iyisini alın. Zaten iyi et pahalı ne yazık ki. O yüzden pahalısını ve iyisini alın. Her pahalı et de güzel diye de bir şey yok. Bunlarla uğraşmak istemiyorsanız da gidin direkt tavuk takomuzu yapın. O tarif zaten çok güzel. Eti oda sıcaklığına gelmesi için dolabımdan çıkardım, buraya koydum. O sırada bir önceki bölümde göstermediğim bir yöntem göstereceğim. Taco ile ilgilenenler zaten bu yöntemi görmüştür. U şeklinde sert takoları vardır ya, genelde bu mısırdan yapılır. Hatta bende var, göstereyim. Bakın bunlar taco shell diye geçiyor. Mısırdan yapılıyor. Zaten anlarsınız şöyle. Ama hazır bir ürün ve hani çok bir yerde yok. O yüzden ben size bununla değil de kendi evimizde yapabileceğimiz yine çok güzel bir seçenek olan bununla yapmayı göstereceğim. Bunlar küçük lavaşlar. Bunları fırının rafına U şeklinde asıp pişirerek kurutacağız. Ama birazcık yağlamamız iyi olur. Fırınım yüz seksen derecede çalışıyor. Bu arada dilerseniz bu aşama esnasında biraz çeşnilendirebilirsiniz. Aklınızda olsun. Biraz toz biber olabilir, sarımsak tozu falan. Böylelikle bu taco shell'iniz de aslında yemeğinize bir lezzet katar. Bunu yağladık. Şöyle aynen bir çamaşır serercesine hop koyduk. Zaten tek seferde bir sürü sığabiliyor fırın tellerine. Fırınında tellerine tortilla konar. Lütfen yorumlara canlandırdığım internet videosunun adını yazınız. Yani iyi ki Türkiye'de yaşıyorum dediğim videolardan biridir. Adam seni. Abi öyle bir yapıyor ki orada. Diye böyle o flanger'ı yutmuş gibi. Zaten az sayıda yaptığım için son bir açılarını şöyle çok açık olmasın diye şöyle bir düzeltelim. yüz seksen derece fırının orta gözüne koydum. Ve artık eti pişirme vaktimiz geldi. Bugün bonfilemizi Tefal Optigrill'le pişireceğim. Kendisi burada. Oradan bakınca bir tost makinesi sanmış olabilirsiniz ama aslında bu bir ızgara. Oldukça da akıllı bir ızgara. Açıyorum. Burger, tavuk, e, tost, sosis vesaire gibi şarküteri ürünleri, steak ve balık olmak üzere gayet basit bir şekilde sunmuşlar. Biz hangisine basacağız bugün? Steak yaptığımız için tabii ki hamburgere basacağız.
Hayır. Tabii ki ete basacağız. Okey dediğimiz an bu ışık ve sesli uyarılar zaten bize her şeyi gösteriyor. Bir döküm tava veya başka tavada pişiriyor olsaydık zaten şu an size tavanızı iyice ısıtın ve bu, bu eti bir mühürleyelim diyecektik ya. Şu an pişmeye hazır olana kadar yanıp sönerek bizi bekletiyor. Bir ısınayım ki eti siz bana temas ettirdiğinizde ben onun üstünü ve altını aynı anda mühürleyeyim. Rare, medium, well done. Hangi aşamada olduğunu biliyor etin ve diyor ki hop, az pişmiş kim seviyordu sizin? Biriniz var mıydı az pişmiş? Az pişmiş bendim. Hop alıyorum. Siz devam edin. Well done bile pişirseniz gayet sulu da bir etiniz oluyor. Sensör teknoloji sayesinde de içine giren etin kalınlığından algılamayı yapıyor. Kamera Woman çok pişmiş sever. Bense az pişmiş severim. O yüzden etimizi şöyle bir ikiye bölelim. Bir de tuzlayalım. Bunlar süper olmuş. Harika. Şu an yumuşak. Bekledikçe biraz daha sertleşecek. Gördüğünüz gibi sıcacık şu an. Bir yandan çekim yaptığım için etle aynı anda hazır edemedim. Ama siz evde yaparken tam etle aynı anda hazır edersiniz. Kendiliğinden U şeklinde duruyor. Çıtır çıtır sımsıcak kırt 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 gidecek. Çok güzel yani şu an harika. Açıyorum. E şimdi bizim adımıza Tefal Optigrill bunları düşünüyor olunca o esnada vaktimi daha iyi değerlendirmek için bir şey yapmak zorundayım. Fıkra anlatayım mı size bir tane? Bir fıkra anlatayım mı size fıkra? Valla ben medium seviyorum be Yükselim. Ben alıyorum kendiminkini. Seninki biraz daha pişsin. Güzel pişe gelecek şeritler keselim. Üf. İçeri bakın, şu sululuğa bakın. Bu da well done olan yumuşacık takoları yapmaya geldi. Görüyorsunuz U şeklinde duruyor, sert. Şöyle hafif elimle açıyorum. Etlerden koyuyorum. Öbür taco bölümümdeki sour cream'den koyabilirsiniz. Çok abartmıyorum bunu da etlerin önüne geçmesin diye. Gördüğünüz gibi takolarım hazır. Muhteşem görünüyorlar. Yemesi kolay. Oradan buradan pörtleyecek halleri yok. Kıt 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 diye gidecek.
Çok çok iyi bir akşam yemeği seçeneği. Etimin daha bayağısı duruyor. O etle sekiz taco falan çok rahat çıkar ki bu ikişerden dört kişi diyor. Hadi biraz ayılık diyelim, üç kişi diyelim. Yani üç kişiyi böyle of Emir bize bonfileli taco yaptı lan sen ne diyorsun lan kadar havalı bir şey sunmuş oluyorsunuz. Yani belki benim şu an koyduğumdan da fazla başka içerikler, soslar vesaire koyarak et miktarını azaltırsanız altı yedi kişinin bile çok mutlu olacağı takoyu şu an burada yapmış oluyoruz. Hı. Şimdi ben bunu yiyorum. Ağlayacağım. Hmm. Çok güzel. Ne olur deneyin. Gerçekten çok iyi. Yani bu takonun o dışının kıtırlığı, içerisindeki o hafif ekşilikler, o medium etin o hafif yumuşacık sulu sulu hali çok güzel. Yaptığınız zaman Instagram'dan bana lütfen yollayın. Çok mutlu oluyorum. Sizleri seviyorum. Hakikaten çok seviyorum. Yemin ediyorum çok seviyorum. Karşınıza daha da güzel projelerle çıkmak için uğraşıyorum. Şu son dönemde biraz telefon, mobil içeriklerine önem verdim. Takip etmiyorsanız TikTok, Shorts ve de Instagram'dan takip edin. Oraya özel içerikler de yapmaya başladım. Burada olmayıp da orada olan bazı tarifler var. Minik tarifler. Sizi seviyorum. Fırınında tellerine tortilla konar. Fırınında tellerine tortilla konar.